2 yaşındaki bir çocuğun ihtiyacı ne? 3 yaşındaki bir çocuğun ihtiyacı ne? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadisinde diyor ki 7 yaşında çocuğunuzu namaza alıştırın, 11 yaşında kılsın. Bak 7 ile 11 yaş arasında 4 yıllık bir akademi var aslında.
Kritik.
Hani çocuğumuzu ilkokul 1'de bir öğretmene veriyoruz 7 yaşında. 11 yaşında düşün abi. Verdiğin öğretmen çocuk da ilkokul 4'ü bitirmiş, hala okuma yazmayı öğrenememiş. Dersin lan bu nasıl öğretmen olur? 7 yaşındaki çocuğunu sen 11 yaşına kadar eğer namaz sevgisini veremediysen, aşılayamadıysan burada bir problem var. Abdullah Tüsteri diye mübarek zat var. Hallacı Mansur'un da hocasıdır. Sufilerin hocası olarak bilinir. 3 yaşındayken diyor dayım bir gün bana dedi ki evladım sana bir zikir öğreteceğim. Her akşam yatmadan önce 3 kere dilini oynatmadan kalbinle bunu söyle. Nedir dayı? Allah benimle, Allah beni görüyor, Allah benim şahidim. 3 gün söyledikten sonra dayım dedi ki bunu 7 defa söyle, 9 defa söyle, 11 defa söyle. Öyle bir an geldi ki artık inanılmaz bir keyif ve haz almaya başladım söylediğim kelimeden. Bir sene sonra dayımla karşılaştık. Dayım dedi ki oğlum Allah bir kişiyi görürse, Allah bir kişiyle beraber olursa ve Allah bir kişinin şahidi olursa o insan günah işler mi? İşlemez dayı dedim. O zaman bundan sonra günah işleme dedi. Şimdi 3 yaşındaki bir çocuğa bir zikir öğretiyor kıymetli hocam. Biz bugün ne yapıyoruz?